Ovadan çıkartıyor, şuraya kadar göçsün var.
Çekmişler mi?
Ben çekmişler.
Hepsi itfaiyede şey yaptım oradan da. Dönem.
Biraz daha iyi olur.
Abi sizecek bir şey yok. Sizin bileceğiniz iş yani. Yani kapatacağınız, açacağınız bir elektrik var.
Emin Bey ne yaptınız ya üç saattir?
Tamam.
Gelmedi traktör. Röntgen geliyor abi.
Bu ev e, işte oturan yoktu. Zaten bu ev e, bakımsızlıktan kaymıştı. Burada oturan vatandaşlarımız, köylülerimiz okulda ikamet ediyorlardı.
Kaç nüfus vardı normalde?
Burada normalde e, dört nüfus vardı. İşte okulda ikamet ediyorlardı. E, aşağıda zaten yeni bir inşaata başlamıştık. E, büyük ihtimal biz bunun işte elektrik kontağından çıktığını düşünüyoruz. Evde elektrik vardı zaten. Alevleri fark ettik işte. Ama e, zaten fark ettiğimizde zaten çoktan e, bayağı bir ahşap olduğu için yürümüş gitmişti ateş.
Ahşap dolunca.